Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü işleyeceğimiz konu, e, konu değil de T Y T çıkabilecek soruların beşinci serisindeyiz. Çok güzel beş tane sorum var. beş tane soruyu çözeceğiz arkadaşlar. Ee, soruya başlamadan önce arkadaşlar her zaman her videoda hatırlatıyorum. Lütfen bu videoyu izliyorsanız, yararlı olduğunu düşünüyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, çevrenizdeki arkadaşlara önermeyi unutmayalım. Yavaş yavaş büyüyen bir aileyiz. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz hep birlikte. Şimdi sorularımıza başlayalım. Diyor ki, e, yandaki verilen kutularda üçten sekize kadar olan rakamlar kutulara yerleştirilecek. Bu yerleştirme herhangi bir hücredeki sayıları tam bölmeyecek biçimde yapılıyor. Ha. Şimdi diyor ki, bakın örnek de vermiş. Şu mesela üçün diyor, üç kutusunun okla gösterdiği kutudaki sayıyı tam bölmeyecek. beşin gösterdiği oktaki, yani şu kutunun gösterdiği oktaki sayıyı tam bölmeyecek. beş yediyi tam bölmeyecek. sekiz altıyı tam bölmeyecek. altı dördü tam bölmeyecek. yedi de dördü tam bölmeyecek. Örneğimiz bundan bahsediyor. Zaten şekil üzerinden direkt anlamışsınızdır arkadaşlar ne demek istediğini. Diyor ki buna göre A çarpı B'nin alabileceği en büyük değerimiz kaçtır bizim diyor. Bak A ile B dediği şey ne? Ee, şuradaki gördüğünüz en üst kutudaki solla en sağdaki değerin en büyük çarpımını istiyor. O zaman biz şöyle bir şey yapabilir miyiz? Eğer ki bize en büyük değeri istiyorsa biz en büyük sayıları alacağız ki bir çarpımı en büyük olsun. Birbirine en yakın sayıları alacağız. Bu durumda üçten sekize kadar birbirine en yakın olan en büyük sayılar hangisi? yedi ve sekiz. O zaman yedi ve sekizi koymaya çalışacağız. Bakalım oluyor mu? Deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi sekiz ile yediyi kattık. Siz buraya beş katarsanız şuraya üç katabilirsiniz değil mi? Şimdi buraya yediyi kattıysanız yedinin yanına altıyı katabilirsiniz. altı bakın buradan da ne olur? dört olur. Bakalım böl, bölüyor mu bölmüyor mu? sekiz üçü bölüyor mu arkadaşlar tam şekilde? Hayır, sağladı. beş üçü bölüyor mu tam şekilde? Hayır, sağladı. yedi altıyı bölüyor mu? Hayır, sağladı. beş altıyı bölüyor mu? Hayır, sağladı. altı dördü bölüyor mu veya üç dördü tam bölüyor mu? Hayır, bölmüyor. Mantığımız bu yani. Hücrenin ok ile gösterdiği o kutudaki sayıyı tam bölüyor mu bölmüyor mu? Bölmediği için biz bunu sağlamış oluyoruz. A'mız bizim buradan sekiz, B'miz yedi. Çarpın arkadaşım, sekiz çarpı yediden de cevabımız elli altı olur. Umarım anlaşılmıştır. Çok güzel bir soru. Yeni bir soruya daha geçtik. Diyor ki bakın bir sayı oyunu oynayan Ahmet ile Kerem Ee, Kerem Ahmet'in dediklerini yapıp bulduğu sonucu söylüyor. Ha, yani bir e, oyun, e, sayı oyunu oynanıyormuş. Ahmet Kerem'e işlem olarak ne yapması gerektiğini söylüyormuş. Ve Kerem de bu işlemi yapıp bulduğu sonucu Ahmet'e söylüyor. Buna göre diyor ki A artı B artı C kaçtır? Bakalım Ahmet Kerem'e ne yapmasını söylemiş. Öncelikle Ahmet demiş ki Kerem aklından bir ile dokuz arasında üç rakam tut. Yani A, B ve C üç tane rakamımız bir ile dokuz arasında. Diyor ki birinci rakamı yedi ile çarp. Birinci rakamımız ne bizim? A'ydı. yedi çarpı A. Diyor ki bulduğun sayıdan üç çıkar. Eksi üç ve dörde böl, dörde böl bu sayıları böldük. Bakın birinci dediğini yaptık. Eyvallah Kerem işlemi yaptım diyor, yaptı. Diyor ki bu sonuca tuttuğun üçüncü rakamın dokuz katını ekliyor. Ha bak diyor ki bu sonuca tuttuğun üçüncü rakamın dokuz katını ekleyip on ile çarp diyor. Yani e, bizim üçüncü rakamımız neydi arkadaşlar? C'ydi değil mi? Diyor ki bu sonu, bu sayıya diyor işleme diyor üçüncü rakamı e, kaç ile çarp diyor. Üçüncü rakamı dokuz ile çarp ekle diyor. Kat diyor yani. Ondan sonra diyor ki komple diyor bu sayıları on ile çarp diyor. Demiş ya on ile çarp, dokuz katını ekleyip on ile çarp. Ve son olarak tuttuğun ikinci rakamı e, ekle diyor. İkinci rakamımız neydi bizim? B'ydi değil mi? Diyor ki son olarak şu gördüğün kısma B'yi ekle diyor. Ekledik. Buna göre diyor ki Kerem üç yüz yetmiş dört bulmuş. Şimdi arkadaşım bak burada bölme ve bölünebilmenin kuralını hatırlayacaksın, tamam mı? Burada on ile bölünebilme var. Şimdi bir ifadede on ile bölünebilme varsa ne olması gerekiyor? Bakın buradaki de üç yüz yetmiş dörttü değil mi? Bu ne olur? on çarpı otuz yedi artı dört değil miydi arkadaşım çarparsanız? Ne o zaman ne olması gerekiyor? Buranın tam bölünebilmesi için bizim B'miz dört olması gerekiyor ki üç yüz yetmiş kalsın buraya. üç yüz yetmişte nasıl olur arkadaşım? otuz yedi çarpı ondu değil mi? E zaten onumuz burada var. Bak çarpacağı onu vermiş. O zaman burası ne olması gerekiyor? otuz yedi olması gerekiyor. O zaman bakın B'miz dört, tamam mı arkadaşlar? B'yi bulduk. Buranın otuz yedi olması için yapalım. yedi çarpı A eksi üç bölü dört eşittir otuz yediymiş, tamam mı arkadaşlar? otuz yediyi dört ile çarparsanız içler dışlar çarpımı yapın. yedi A eksi üç eşittir dört kere yedi yirmi sekiz, dört kere üç on iki, on üç on dört, yüz kırk sekiz. üçü diğer tarafa atın. yedi A eşittir yüz kırk sekiz üçe diğer, üçe, diğer tarafa atarsanız yüz kırk sekiz artı üç yüz elli bir olur.
Tabi bizim burada şeyimiz de var. Bakın en önemli şeyi unutmuşuz arkadaşlar. dokuz C'miz var. Şurada işlemde hata yapmamamız gerekiyor. Bakın tekrar yapalım şurayı. Hatta yeni bir sayfaya geçeyim sizin için arkadaşlar. Şimdi bakın bizim ifademiz neydi? yedi A eksi üç bölü dört artı dokuz C eşittir. Kaç bulmamız gerekiyor? otuz yediyi bulmamız gerekiyor. O zaman yapalım. Şimdi otuz yediyi bulmamız gerekiyorsa şurayı ne yapmamız lazım? İşlemi yapın. yedi A eksi üç dokuz ile dördü çarpın altı otuz altı C bölü dört eşittir otuz yedi, doğru mu? Evet. Şimdi içler dışlar çarpımı yapın. yedi A eksi üç artı otuz altı C eşittir dört kere yedi yirmi sekiz, dört kere üç on iki, on üç on dört, yüz kırk sekiz. üçü diğer tarafa atın. yedi A artı otuz altı C bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. üçü diğer tarafa atarsanız yüz elli birmiş. Bak buradan da ne oluyor? Teklik çiftlik konusuna geliyoruz arkadaşım. Mantığını kullanıyorsun. Diyorsun ki bak buradaki ifademiz ne? Tek sayı. Şurada ne var? otuz altı C var. Bakın bunun birinci basamağı ne? Çift sayı değil mi? O zaman bununla hangi ifadeyi çarparsanız çarpın tek say-, çift sayı elde edeceksiniz. Şimdi burası çift ise e, sonucu neydi? Tek sayı değil miydi? Şimdi çiftle tekin toplanması için ne olmaz? E, çiftle hangi ifadeyi toplarsanız sonucunda tek sayı bulursunuz. Tabii ki tek sayı. Yani şu ifademizde tek sayı olması lazım. Yani arkadaşım şunu demek istiyorum. Onun için ne yapacaksın? Hemen A'ya bir değerini ver. Ne olur? yedi. Yani tek sayı elde edersin. yedi çarpı bir artı otuz altı C eşittir yüz elli bir. Doğru mu? Şimdi yediyi diğer tarafa at. otuz altı C eşittir. yediyi diğer tarafa atarsan yüz elli bir eksi yedi kaç yapar? yüz kırk dört. Bak hemen tak tak bulduk. Gördün mü? Bunu demek istiyordum. Şimdi C'mizi de buradan hemen söyleyeyim bana bakın arkadaşlar. Ne olur? Ee, dört ile çarparsanız dört kere altı yirmi dört. dört kere üç on iki, on üç, on dört. Evet bak ne oldu? dört. C'miz de dörtmüş. Umarım anlaşılmıştır. A'ya da ne dedik arkadaşlar? bir dedik. Bakın B'miz de neydi buradan? B'yi de dört demiştik. Bakın burada bölme ve bölünebilme kuralını işledik arkadaşlar. Burada da teklik çiftlik geldi, gördünüz mü? Bir soruda hem yeni nesil hem iki tane konuyu özetliyor hem de sayısal mantık dediğimiz soru. B'mize de ne demişiz? Biz dört demişiz. Bizden de bunların neyini istiyor? Toplamını istiyor. Yani C artı A artı B'miz kaçtı diyordu. dört artı bir artı dörtten ne gelir arkadaşım? dört dört daha sekiz, bir daha de dokuz gelirmiş. Yani cevabımız kocaman bir dokuz. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Kendiniz de çözmeye çalışın. Lütfen faydalı olmasını istiyorsanız kendiniz de çözmeye çalışın. Şimdi diyor ki Ee, üzerinde birden dokuza kadar rakamların yazıldığı, to-, e, yazıldığı, yazılı olduğu toplarla ilgili şu bilgiler verilmiştir. Ya bugün soruları hiç okuyamıyoruz. Ne oluyor bize ya? Şimdi diyor ki üzerinde birden dokuza kadar rakamların yazılı olduğu toplarla ilgili şu ifadeler veriliyor. Yani bizim toplarımız birden iki, üç, nokta nokta dokuza kadar bizim yazılı olan toplarımız varmış. Diyor ki toplar her torbada üç top olacak şekilde üç farklı torbaya ayrılıyor. He, diyor ki üç tane bizim torbamız olduğunu düşünün gençler. Diyor ki üç tane her, e, her torbaya üç tane top gelecek şekilde üç farklı topa ayrılıyor. Şimdi bunu yaptık. Diyor ki her torbanın içinde üç ile bölünebilen bir top bulunmaktadır. Şimdi her torbanın içinde üç ile bölünebilen bir top bulunmakta, bulunabilmekte diyorsa arkadaşlar birden dokuza kadar, bakın birden dokuza kadar üç ve üçün katı olan hangi sayılar var? üç var, altı var ve dokuz var. Bakın üç tane sayımız var. Bizim de zaten üç torbamız vardı ve her torbada bir tane üç ile bölünebilen sayı olacak. Yani bakın üç, altı, dokuz gördünüz mü? İlk sayıları elde ettik arkadaşlar. Ee, geriye kaldı her torbada iki sayıyı bulacağız. Diyor ki e, bunu da yaptık. Her torbanın içinde üçünde bölünebilen top olacak. dört ile bölünen toplar bir torbada toplanmıştır. He bak dört ile bölünen toplar bir torbada toplanmış diyor arkadaşım. O zaman ne yapacaksın? Ee, şöyle bir şey yapabilir misin? Ee, bu sefer de birden dokuza kadar dilim sürçtü. birden dokuza kadar dört ile bölünen sayılar ne var? dört ve dördün katı olan dört ve sekiz var. O zaman bizim dört ve sekizimiz şu üç torbanın birinde yan yana olacak. Tamam mı? Ama biz bunu şu an bilmiyoruz hangi torbada olacak. dört ve sekizi unutmayın. Diyor ki her torbadaki topların toplamı eşittir diyor. Ha, bak her torbadaki topların toplamı eşittir diyor. O zaman bizim birden dokuza kadar arkadaşlar, bak çok güzel sorular bunlar ya. Tam böyle çıkacak sorular. Tüm konularda kapsıyor. Bölme bölünebilme var. Ardışık sayılar var. Yeni nesil soru diyorsunuz. Alın size tüm konuları barındığı cillop gibi yeni nesil, hem de güzel bir problem sorusuna da uygun. Şimdi birden dokuza kadar olan sayıların, yani topların, rakamların toplamına bakalım arkadaşlar. Şimdi rakamların toplamı birden dokuza kadar, bakın düzenli olarak birden dokuza kadar gittiği için bizim formülümüz neydi bunların toplamını bulurken? N çarpı n artı bir bölü iki. Eğer bilmiyorsanız bizim önceki videolardan konu anlatımına gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi n çarpı n artı bir bölü iki diyorsa bizim için, bizim buradaki n'imiz ne? dokuz değil mi? Sondaki basamağı alacaktık. O zaman dokuz çarpı n artı bir diyordu. O zaman burası da on olur. Bölü iki. Bakın şunları hemen sadeleştirin. iki ile dokuz sadeleşmez. beş sadeleşir. beş kere dokuz kaç yapar? kırk beş yapar. O zaman bizim rakamlarımızın toplamı kırk beşmiş. Şimdi diyor ki her torbada topların toplamı eşittir diyor. O zaman kırk beşi üçe bölün arkadaşlar. üç topu, üç torbamız yok muydu bizim? kırk beş bölü üç kaç yapar?
on beş yapar. Her torbada toplam on beş tane bizim neyimiz varmış? Rakamları toplamı on beş olacak üç topumuz varmış. O zaman bak şimdi oturdu işte. Bu sekiz ile dört aynı torbada olacak demiştik değil mi? dört ile bölünebilen sayılar aynı torbada olacak demişti. O zaman sekiz ile dördü toplayın kaç yapar arkadaşlar? on iki. Bak sekiz artı dört on iki. O zaman bu on ikiyi hangi torbaya yerleştirirseniz o torbanın sonucu on beş olacak. Bakın buradan hemen direkt hangi torbaya yerleştireceğinizi görmeniz lazım. Tabii ki şu torbaya yerleşecek. Yani sekiz ile dört buraya gelecek. Neden? Toplayın şu üç rakamı on beş oldu. Doğru mu? Her torbanın da toplam değeri on beş olacaktı. O zaman diyor ki buna göre herhangi bir torbada bulunan toplam çarpımının en, en büyüğün en küçük oranı kaçtır? Öncelikle şuraları da bulalım arkadaşlar. Ee, biz birden, ikiden, üçten hangi rakamları kullandık? üçü kullandık, sekizi kullandık, dördü kullandık. Şimdi buranın beş olması için ne olması gerekiyor? Rakamları yazalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hangilerini kullandık? dokuzu kullandık, altıyı kullandık, üçü kullandık. Başka ne var? sekiz ile de dördü kullandık. Geriye ne kalmış? bir kalmış, iki kalmış, beş kalmış ve yedi kalmış arkadaşlar. O zaman ne yapıyorsunuz? Ee, dokuz, beş. Bakın şuraya beş yazın. Şuraya da bir yazın. Ne oldu? dokuz artı beş on dört, bir daha on beş. Ne oldu? Bizim beş ile birimiz gitti. E burada da ne var arkadaşlar? yedi ile ikiyi toplayın. dokuz, dokuz artı altı daha on beş. Aha da bulduk. Tüm rakamların hangi torbaya ne gelecek hepsini bulduk arkadaşlar. Bize diyor ki e, bir torbada bulunan topların çarpımının çarpı, e, bir topların çarpımının e, en büyüğünün en küçüğü oranı kaçtır? Şimdi şuraya çarpım yazmışız da çarpımının en büyüğünün yazalım şuraya. En büyüğünün en küçüğü oranı kaçtır? O zaman biz şuraya bakalım arkadaşlar. Bizim birinci torbamız neydi? sekiz vardı. dört vardı, üç vardı değil mi? İkinci torbamız neydi? yedi, iki ve altı. Üçüncü torbamız neydi? beş, bir ve dokuzdu. Doğru mu? Evet hocam. Şimdi şunları çarparım arkadaşlar. sekiz kere dört, üç kere dört kaç yapar? on iki yapar hocam. on iki ile sekizi çarpın doksan altı. yedi kere iki on dört. on dört çarpı altı, altı kere dört yirmi dört, seksen dört yapar. Burayı da çarparsanız beş kere bir beş, beş kere dokuz kırk beş. Aha da bulduk. Şimdi bu bizim birinci top, ikinci, birinci torba, ikinci torba, üçüncü torbadaki sayıların çarpımının değeri. Bize diyor ki en büyüğünün en küçüğü oranı kaçtır? Bizim en büyük olan birinci torbaymış değil mi? doksan altı. En küçük olan torba da üçüncü torbaymış, kırk beş. Yani şuraya yazalım arkadaşlar. Biraz karışık oldu ama kusura bakmayın. Adım adım takip ederseniz neyin ne gördüğünü anlayacaksınız zaten. doksan altı bölü kırk beşmiş.
Cevabımız tabii ki bu değil. Hani şıklarda bu da olabilir ama siz sadeleştirin. doksan altı ne yaparsınız? Sadeleştirirseniz üçe bölünür tarafı. otuz iki bölü on beş oldu arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. Evet. Cevabımız otuz iki bölü on beşmiş. Umarım anlaşılmıştır. Çok çok basit bir soruydu ama dediğim gibi gerçekten çok güzel. Yeni nesil sorular bu zaten. Uzun olur. Kafa karıştırmak ister ama tek tek adım yerine yazdığınız zaman emin olun rahatça yaparsınız. Şimdi diyor ki bize bir terazi vermiş arkadaşlar. Eşit kollu terazide diyor ki armut, şeftali, portakal, elma meyvelerini iki farklı şekilde dartılmıştır. Bakın bu kısaltmalar hep e, meyvelerin baş harfleri. A dediğimiz elma, Ş dediğimiz şeftali, P dediğimiz portakal, E dediğimiz elma. Diyor ki bu meyveler gördüğünüz iki terazide iki farklı şekilde dartılmıştır diyor. Diyor ki birinci terazide sol kefeye armut ve şeftali, sağ keseye, kese demişiz, sağ kefeye portakal ve elma koyduğunda sağ kefe gördüğünüz gibi daha ağır basıyor. İkinci terazide ise diyor ki sol tarafa armut ve portakal kattığınızda e, portakal kattığınızda sağ kefe, ikinci terazide bakın yanlış okuduk. İkinci terazide diyor ki sol tarafa armut ve portakal koyduğunuzda sol kefe daha ağır basmaktadır. Birincisinde sağ kefe, ikincisinde de sol kefe ağır basmaktadır. Diyor ki buna göre verilenlerden hangileri kesinlikle doğrudur diyor arkadaşım. Bak birinci keseye bakın. Armut katmış değil mi? İkinci kesede ne var? Şeftali. Yani armutla şeftaliyi topluyorsunuz. Küçükmüş portakalla elmadan arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi sağ kefe daha ağır basmış. İkincisinde de diyor ki armutla, bu küçüklüğü yapalım bu sefer. Armutla portakalı katıyorsunuz diyor. Bu sefer diyor elmayla şeftaliden neymiş? Büyükmüş diyor. O zaman buna göre ne yapacaksınız? Bak buna göre ne yapacaksın biliyor musun? Şunları da şöyle bir şey yapabilirsin arkadaşım. Armutla şeftali, portakal elma diyor değil mi? Bunları bir tarafının bir kısmına, bir tarafta bir kısmına katarsan ne olur? Gördüğünüz gibi şuradan direkt çıkarabileceğiniz ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, portakal gördüğünüz gibi her iki durumda e, şey olur. Nedir ismi? Portakal şeftaliden portakal şeftaliden büyük olur arkadaşlar. Doğru mu? Evet. Neden diyeceksiniz? Bakın her iki tarafta portakalın olduğu kısım daha ağır basmış ama şeftalinin olduğu kısım daha e, hafif kalmış. Yani bizim portakal büyük şeftali olacak. İkincisinde de diyor ki e, portakal ve şeftali büyük olacak. Ve şunu diyebiliriz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi armut ve elma gördüğünüz gibi etkisiz bunlar. Yani ne etkisiz dediğim eşit arkadaşlar. Yani armut ile bizim elmamız da eşit. Bunlar bu şekilde yorumluyorsunuz. Bunlar tam bir yorum sorusu. O zaman bu biz bu iki bilgi biliyorsak buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Portakal ve şeftalinin ağırlıkları eşittir diyor. Hayır, eşit değil. Portakal şeftaliden daha büyük demiştik. Diyor ki armut ve elmanın ağırlıkları eşittir. Evet hocam, bakın armut ve elmanın biz ağırlıklarının eşit olduğunu bulduk. Üçüncüsünde de diyor ki armut şeftaliden daha e, armut şeftaliden daha ağırdır diyor. Biz bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Bu konuda kesin bir şey ifade edemeyiz. O zaman bizim cevabımız ne olur bu durumda? Yalnız arkadaşlar iki olur. Bakalım hepsini yaptık. Yerine kattık. Yerine kattıktan sonra da ne yapıyorsun? Onları da o şekilde dediğim şekilde yaparsanız arkadaşlar tam bulmuş olursunuz. Sonun, aynen sonuncu bir soru ve onu da yapalım arkadaşlar. Bu serimizde bitirmiş olalım. Şimdi diyor ki yukarıda verilen altı kutunun içine tavuk yumurtlamaktaymış. Bir tavuk birinci gün A kutusuna bir yumurtluyor. Daha sonra ikinci gün bir kutuyu boş bırakarak C kutusuna iki yumurta. Üçüncü gün ikinci sepeti boş bırakarak F üç, F sepetine, F kutusuna üç yumurta yumurtluyor. Bu işlemin n'inci turunda n eksi bir kutu atlıyor. Sonraki kutuya n tane e, şu n tane yumurta yumurtluyor. Tavuk toplam kırk beş yumurta yumurtladığına göre hangi gün kutuya, hangi gün demişim, hangi kutuya daha fazla yumurtlamıştır? Şimdi öncelikle soruyu tekrar anlayalım. Sakin sakin okuyalım arkadaşım. Diyor ki bizim altı kutumuz varmış. Tavuk diyor ki bak birinci gün deyin. Birinci gün diyor ki tavuk A kutusuna bir tane yumurtluyor. Doğru mu? Evet. Diyor ki daha sonra ikinci gün birinci kut, bir kutu boş bırakarak C kutusuna iki yumurta. Yani A'da başlamıştı, diyor ki ikinci gün bir kutu atlıyor. Diğer kutuya iki yumurta. Yani bir kutu atlarsan ikinci gün ne olur? C kutusuna gelir. Diyor ki ikinci gün C kutusuna iki yumurta yumurtluyor. Ve üçüncü günde diyor ki iki sepeti boş bırakarak diyor. Üçüncü günde iki sepeti boş bırakacaksa C'den sonra ne var? bir, iki var değil mi? O zaman ne olur? F sepetine gelir. Yani üçüncü gün F sepetine üç yumurta yumurtlar arkadaşlar. Bakın diyor ki bu işlemin n'inci turda n eksi bir kutu atlıyor. Bakın mantığını zaten burada vermiş. Mesela bu adam e, ikinci gün Yani ikinci gün dediğimiz ikinci tur oluyor. İkinci turunda ne yapacak? Bir eksiğini, yani n eksi bir dediğimiz n'imiz ne bizim? iki değil mi? Bir eksiğini alın bir. Bir kutu atlayacak. Eğer onuncu günde yumurtluyor, onuncu gün diyorsa onuncu gününden de bir eksiğini alın, bu adam dokuz kutu atlayacak. Yani hep kutu atlarken o günün bir eksiğine, o turun bir eksiğine kutu atlamış oluyor. O zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Toplam kırk beş yumurta var diyor değil mi? Bakın bir, iki, üç yapalım. Dördüncü gün ne olur? Dördüncü güne bakalım. Şimdi üçüncü gün F kutusundaydı değil mi? O zaman dördüncü gün üç kutu atlayacaktı. Doğru mu? Evet hocam. bir, iki, üç arkadaşlar. üç kutu atlarsa ne olur? D'ye gelir. Dördüncü günün D kutusuna gelir. Bundan da dört yumurta, dört yumurta yumurtlar. Ondan sonrasında beşinci güne bakalım. beşinci günde de dört kutu atlayacak. dört kutu atlarsa ne olur? bir, iki, üç, dört. Aha, beşinci günde de C kutusuna geliyor. Kaç yumurta yumurtluyor? beş. altıncı güne bakalım. altıncı günde de en son C'deydik demiştik. Doğru mu? Şimdi C'den de altı kutu atlayın. bir, iki, üç, altı kutu demişim. altıncı gün olduğu için beş kutu atlayın. bir, iki, üç, dört, beş. Aha, yine C kutusuna bu geldi. altıncı günde C kutusuna altı yumurta yumurtluyor. Gördüğünüz gibi C kutusunu hep kullanmış genelde. Biz tabii ki bir dokuza kadar, şey kırk beşe bulmak için dokuza kadar gideceğiz arkadaşlar. Hani n çarpı n artı bir bölü iki demiştik ya. Bunlar da hep bir, iki, üç, dört, beş diye sırasıyla üretiyor. Bakın dokuzuncu güne gelirseniz dokuzuncu gün olursa birden dokuza kadar dokuz yumurta her gün birer birer artıyor. O zaman dokuz çarpı on bölü ikiden bakın toplam kırk beş yumurta e, yumurtlamış oluyor. Bizimki de neydi? kırk beş yumurtaydı toplam. Onun için biz dokuzuncu güne kadar geleceğiz arkadaşlar. yedinci güne bakalım. Şimdi bu adam e, altıncı gün C'ye yumurtlamışsa yedinci günde ne yapacak? altı kutu atlayacak. C'den altı kutu atlarsan bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın yedinci günde D kutusuna geldi. D kutusuna kaç yumurta yumurtlamış oldu? yedi. sekizinci gün ne yapmış olur? sekizinci güne bakarsanız yedi kutu atlaması gerek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ee, dur yedi idi. Bir daha yapalım. yedinci kutu D demiştik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın sekizinci günün de F kutusuna e, sekiz tane yumurtlar. dokuzuncu günde F'den alırsanız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kutu atlayacaktı. O zaman dokuzuncu günde C kutusuna gelir. C kutusuna da dokuz yumurta yumurtlar. Gördüğünüz gibi mantığımız bizim arkadaşlar bu şekilde. Hani biraz e, yorumlamanız, yani adımları takip edip kendiniz böyle bu şekilde yapmanız gerekiyor. Bu zaten başka türlü çözülemez. Bakalım şimdi bize diyor ki en fazla hangi kutuya yumurtlamıştır diyor. Arkadaşlar burada en fazla hangi yumurtaya kutlamış? Şimdi A'dan kaç tane var? A'dan bir tane var. A'ya tek bir tane yumurtlamış. Yazalım. A'mız bizim bir, tamam mı? Şuraya ayrı bir şekilde A'mız bizim bir. Ee, B'ye zaten hiç gördüğünüz gibi yumurtlamamış. C'ye bakalım. C'de iki var. beş var. iki artı beş daha yedi. Bakın altı da burada var. on üç. Başka var mı? Bir de dokuz var burada. on üç artı dokuz daha yirmi iki. C'miz yirmi ikiymiş. Ee, F'e bakalım. F'imiz ne bizim? üç. Başka var mı? A ile C iptal. üçümüz var. Başka var mı? sekizimiz varmış F'de de. üç artı sekiz daha kaç yapar? on bir. sekiz, dokuz, on, on bir. D'ye bakalım. D bir burada var. dört bir de burada var. yedi. E, dört, yedi daha kaç yapar? D'miz de on bir. E, C'mizi zaten yapmıştık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten dört tane kutuda sürekli yumurtlamış. O zaman bizim cevabımız ne olur? En büyük, en fazla hangi kutuya yumurtlamıştır diyor. Gördüğünüz gibi en fazla C kutusu arkadaşlar. C'yi yirmi iki yumurta yum-, yumurtlamış. O zaman bizim cevabımız da C olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mantık şu. Birinci gün, e, bir yumurta yumurtlar. İkinci gün ise e, n eksi bir demiştik. Bizim n'imiz burada gün sayısı. Eğer ikinci günde ise iki eksi bir yapın. bir çıkar, bir kutu atlayacak. Dördüncü günde ise misal n'imiz ne burada? dört değil mi? O zaman dört eksi bir yapın üç. Yani üç kutu atlayacak böyle her gün. beş gün, beşinci günde beş yumurta üretir, dört kutu atlar. Bu şekilde mantığımız dokuzuncu güne kadar geldik. Çünkü dokuzuncu güne kadar toplam arkadaşlar kırk beş yumurta yumurtlamış oluyor. onuncu gün yaparsanız kırk beşi geçer. sekizinci gün yaparsanız kırk beşin altında olur. Onun için dokuzuncu güne kadar almanız gerekiyor. Formülde zaten neydi bizim e, artışık sayılarda? N çarpı n artı bir bölü iki idi. Bakın dokuza kadar bir, iki, üç diye sabit sürekli geldiği için bozulmadan n'imiz de dokuz, dokuz çarpı on bölü ikiden yani n çarpı n artı bir bölü ikiden formülden de kırk beş olur. Buraya kadar da arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sanırım o bizim serimizin son videosu olacak. Çünkü sınava çok az bir süre kaldı. Arkadaşlar lütfen bakın lütfen yararlı olduğunu düşünüyorsanız ki eminim yararlıdır. Çünkü elimden geldiğince gördüğünüz gibi güzel sorular bulmaya çalışıyorum. Güzel sorular yazmaya çalışıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi ve beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda da takip edin arkadaşlar. Konu anlatımlarımda zaten bunlar var. Onlara da bakın. Ve bu serinin dört beş, e, bu beşincisi, bundan önce dört videosu da var. İzlemediyseniz onlara da bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin arkadaşlar. İyi çalışmalar.